Sevgili Koç, bugün uzun vadeli ilişkiler kurmak gündeminde yer alacak. Bu nedenle ilişkilerde daha sabırlı ve uyumlu bir tutum sergileyeceksin. Sevdiklerine karşı kendini sorumlu hissedecek, ilişkinin temellerini sağlamlaştırmaya odaklanacaksın. Güçlü sevgi bağları ve romantizm sana iyi gelecek. Bu aşamada belki de sevdiklerinle daha fazla zaman geçirmek iyi bir alternatif olabilir. Güven temelli ilişkilerin güçleneceği gün içerisinde, güvenini sarsan ya da sadakatini sorguladığın kişilerden ise hızla uzaklaşacaksın. Bu noktada yalnızca sevdiklerine karşı değil, işbirliği yaptığın kişilere ve ortaklarına karşı da her zamankinden hassas olacaksın. Bazı sınırların aşılmaması için saygı ve özveri profesyonel duruşuna da etki edecek. Tüm bunların dışında, maddi konularda ise disiplinli olmak ve yatırımlarını yeniden ele almak isteyebilirsin. Hafta sonunu bütçe planlamalarının yenileyerek ve kazancını arttıracak stratejiler geliştirerek geçirebilirsin. Zira bu aralar gündeminde yoğunlukla para ve yönetimi var. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün sevgi ve güven konularında daha ciddi düşünceler taşıyabilirsin. Özellikle romantik ilişkinde sağlam temeller kurmak isteyebilirsin. Sevildiğini hissetmek, senin için her zamankinden öncelikli bir hale gelebilir. Fakat bu noktada bazı yanılgılar içerisine düşebilirsin. Yeterince ilgi göremediğin anda sevdiklerine gönül koyabilirsin. Oysa çokça sevildiğini hissetmek için yalnızca beklentilerini belli etmen yeterli. Duygusal ihtiyaçlarının yanı sıra profesyonel hayatında da bir adım önde olmayı isteyeceksin. Bu aşamada iş hayatında yapıcı ve stratejik adımlar atarak uzun vadede başarı elde edebilirsin. Önüne açacak ve kariyer gelişimini destekleyecek adımlar attıkça özgüvenin de yükselecek. Belki de biraz da risk almanın zamanı gelmiştir. Üstlerine yetkinliğini ve iş yerindeki olmazsa olmaz güçlerini gösterebilirsin. Yeteneklerini ortaya koymaktan kaçınmadığın gün içerisinde, ekibin yönetimini de üstlenebilirsin. Son olarak bu aralar fiziksel anlamda da aktif olmalısın. Bedensel ve ruhsal sağlığın için hareket etmeli, duranlıktan kaçınmalısın. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün sosyal ilişkilerinde sorumluluk almayı öğreniyorsun. Daha fazlasını isteyeceksin. Özellikle arkadaş çevrende daha güvenilir bir figür haline geleceksin. Sevgi ve saygınlığın dışında, ekibin bilirkişisi olmak gibi bir beklentin de olacak.
Sevdiklerinin sana danışması, senin desteğine ihtiyaç duyması ya da fikrini benimsemesi hoşuna gidecek. Haliyle bunun için daha fazla sorumluluk alacaksın. Benzer bir durum iş hayatında da seni etkileyecek. Kariyerinde geçmişten gelen deneyimlerini kullanarak daha sağlam ve kararlı adımlar atacaksın. Yerinde durmak istemeyecek, iş hayatında ilerlemek için kendine fırsatlar yaratmayı tercih edeceksin. Bu aşamada belki de önemli projelerde daha fazla sorumluluk almayı tercih edebilir ve kendini bu sayede gösterebilirsin. Hadi biraz da aşktan söz edelim. Fakat şimdiden söyleyelim, romantik anlamda bir durgunluk dönemindesin. Zihnini sosyal çevrene ve iş hayatına yoğunlaştırdığın için romantik ilişkileri ikinci plana atabilirsin. Zira bu dönemde pek de romantizme odaklanacak motivasyonun yok gibi görünüyor. Sen, hayatında farklı heyecanlar arıyorsun. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün hayatına düzen ve disiplin getirmek isteyeceksin. Özellikle iş ortamında uzun vadeli işlere ve gelecek vadeden projelere yatırım yapacaksın. Fakat bugün, vaktini ve nakdini doğru işe yatırdığından emin olduktan sonra harekete geçmelisin. Haddinden fazla risk alarak geleceğini tehlikeye atmalısın. Konfor alanını da koruyarak yapacağın yatırımlarda neredeyse %100 başarı elde edeceksin. İşte tam da bu noktada sana iyi bildiğin bir iş üzerine odaklanmanı tavsiye etmeliyiz. Kendi sektörüne yenilik getirirken uzmanlık alanlarından faydalanmalısın. Başkalarının tavsiyeleriyle değil, kendi bilgi birikimin ve tecrübenle hareket etmelisin. Bu arada aile ve sevgi bağlarında da sorumluluk duygun artacak. Sevdiklerine odaklanarak onlara destek olmak isteyeceksin. Birlikteliğin verdiği gücü sen de kendi içinde hissedeceksin. Ama en önemlisi onlara şifa getirmek sana da şifalı gelecek. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün aşka odaklanacaksın. Romantik ilişkilerinde sadakat ve güven ön plana çıkacak. Bu aşamada partnerinle daha derin ve güçlü bir bağ kurmak öncelik haline gelecek. Keyifli bir hafta sonu kaçamağı ya da sevgilinle baş başa vakit geçirmek her zamankinden daha kıymetli olacak. Onun hayatının merkezinde olmak isteyeceksin. Zira o da senin hayatının merkezinde. Duygularına kapılıp hislerini baskı altında tutmadan ve arzularla dolu anlar yaşayacaksın. Bekar aslan burçları, sizi de unutmadık.
Çünkü bu dönemde duyguların ve arzuların o kadar güçlü ki hayatında birinin olmasını isteyeceksin. Belki anlık heveslere kapılıp yanlış kişiye odaklanabilirsin, dikkatli ol. Duygusal derinliğinin fazla olduğu hafta sonu boyunca iş hayatına da bu şekilde yaklaşabilirsin. Bu nedenle kariyerinde ciddi kararlarla veya ani reaksiyonlarla uzun vadeli atılımlar yapmamalısın. Bunun yerine mevcut düzenine koruyacak adımlar atarak uzun vadede başarıyı garantilemelisin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün sevgi ve sorumluluk arasında denge kurmalısın. Mantığını ön plana çıkararak hareket etmek hayatındaki bir numaralı öncelik. Ancak biraz da duygularına kapılmak sana kendini nasıl hissettirirdi? Bu dönemde ilişkinde olgun adımlar atan taraf sen olmayacaksın. Biraz daha işleri akışına bıraktığın, kalbinin de sesini dinlediğin bir süreç başlıyor. Bu sıralar sevgiden ve aşktan beslenecek, açıkça birilerinin kalbini çalmasını isteyeceksin. Bu kişi partilerin olabilir ya da yeni bir aşkın heyecanı seni sorabilir. Duygularını baskınlamadan yaşamak ise sana iyi gelecektir. Belki de bu durumu düşündüğünden çok daha fazla seveceksin. Zira her zaman detayları en ince ayrıntısına kadar düşünüp sorumluluk almak yerine hayatın tadını çıkartmak, mutluluğa güzel bir adım olabilir. Tabii iş hayatında detaylara dikkat ederek uzun vadeli planlamalar yapmaya devam edebilirsin. Bu da sana hak ettiğin ve sevdiğin başarı ile birlikte dengeyi getirir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün ilişkinde daha ciddi ve kararlı bir tutum benimseyeceksin. Çünkü bu dönemde odağında gelecek var. Hayatının sonraki aşamalarına yönelik adımlar atmak senin için bir hayli anlamlı olacak. Üstelik bu durum sadece romantik ilişkinde değil, iş hayatında ve maddi konularda da gündeminde yer alacak. Ne dersin, artık kendi aileni kurmanın zamanı gelmedi mi? Görünen o ki terazi burçları için aşk ve evlilik vakti. Tabii bu dönemde maddi konularda daha disiplinli davranarak finansal güvenliğini sağlamak da önemli. İpin ucunu fazla kaçırabilecek ve birlikteliğini taçlandıracak dokunuşlara çokça zaman ve nakit harcayacak bir heyecanla dolusun. Kontrolü elden bırakmamak iyi olacaktır, böylece risk almadan hem maddi hem de manevi anlamda mutluluğa odaklanabilirsin. Hafta sonunu bir yandan da çalışarak geçirebilirsin. Yeni bir yuva ya da ev kurarken başarı ve kazanç düzenini de korumak önemli. Hayatında dengenin rolünü biliyoruz. Şimdi kusursuz dengeyi elde etme şansının olduğunu da söylemeliyiz. Bol şans! Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal.
Sevgili Akrep, bugün aşk hayatında güven ve bağlılık ön planda olacak. Romantik hayatında kuruntulardan uzaklaşmak ve ilişkilerini sorgulamadan yaşamak isteyeceksin. Bu durumda partnerinle aranda sırların olmaması şart. Aksi takdirde zihnin buraya takılacak ve sen istemesen de olsa düşünmeye başlayacaksın. Resmen bu overthink durumundan kurtulmak için ilişkinde uzun vadeli bir istikrar arayışı içerisine gireceksin. Bize soracak olursan, kendi konfor alanını yaratmak için bu harika bir başlangıç. Benzer hisleri ve konforu aile arasında da sağlamak isteyebilirsin. Bunun için hem aile içinden hem sosyal çevrenden bazı kişilerin hayatından çıkması net bir adım olabilir. Bu cesareti sergiledikten sonra gerisi resmen çorap söküğü gibi gelecektir. Hadi biraz da iş hayatından söz edelim. Kariyerinde stratejik ve sabırlı yaklaşımlar sergileyerek kalıcı başarılara odaklandığın bir dönem başlıyor. İş hayatında güçlenecek ve ihtiyacın olan yükselme fırsatını da kolayca elde edeceksin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün ikili ilişkilerinde daha fazla sorumluluk alarak sosyal çevreni güçlendirmek isteyebilirsin. Sevdiklerinle aranda daha sağlam temeller kurmaya odaklanabilirsin. Her zamanki yenilik arzusu ve değişim isteği, bugün yerini bağlılık tutkusuna bırakabilir. Ait hissetmek veya bir şeyin parçası olmak senin için her zamankinden daha önemli bir hale gelebilir. İşte tam da bu noktada tüm sevdiklerini bir araya getirecek bir organizasyon düzenleyebilirsin. Ailenden dostlarına kadar herkesin aynı sofrada olması ve sana karşı bağlılığını göstermesi, inanılmaz bir güce sahip olmanın anahtarı olabilir. Bu arada belki bir aşk itirafında da bulunabilirsin. Duygularını göstermekten kaçınma ve aşka sıkı sıkıya sarıl. Bağlı olmak demişken, bugünlerde bir düzenin parçası olmak da hayatında önemli olacaktır. Bu aşamada kariyerine ve işine karşı da daha duygusal bir yaklaşım sergileyebilirsin. İş hayatında daha disiplinli çalışarak, geleceğe yönelik kalıcı sonuçlar elde etmeye odaklanabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün romantik ilişkinde sadakat ve bağlılık ön planda olacak. Görünen o ki iş hayatına ve kariyer konularına büyük bir güçle bağlı olan Oğlak burçları bugün kendilerini duygularına bırakacaklar.
Romantik bir aşk için güçlü bir arayış içerisinde olabilirsin. Eğer bekarsan bu dönemde gerçek aşkı bulabilirsin. Bunun için kalbinin sesini dinlemelisin. Hatta mümkünse hafta sonunu çalışma gruplarına katılarak, yeni insanlarla tanışarak ve sosyalleşerek geçirmelisin. Zira aşkın ne zaman karşına çıkacaksın hiç belli olmaz. Tabii zaten aşkı bulmuş olanlar için durum biraz daha farklı olacak. Bugünlerde partnerinle ciddi bir bağ kurarak ilişkini güçlendirebilirsin. Belki baş başa bir hafta sonu kaçamağı da hiç fena olmaz. Partnerine vakit ayır ve ona sevildiğini hissettir. Bütün bunların dışında, kariyerin için uzun zamandır harcadığın emeklerin de karşılığını alacaksın. Hayatının yönünü değiştirecek bir iş teklifi ve yeni bir fırsat kapında olabilir. Gözünü dört aç. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün sevdiklerine karşı güçlü bir bağlılık hissedebilirsin. Ne dersin, maceraperest ruhun biraz duruluyor mu acaba? Özellikle uzun mesafeli ilişkiler seni yorabilir. Tüm sevdiklerinin yanında olmasını isteyebilirsin. Eğer yurt dışında yaşıyorsan, geri dönüşü bile düşünebilirsin. Ancak sana bu konuda sakin ve dikkatli karar vermeni öneririz. Kurulu düzenini ani bir karar alarak ya da anlık bir heves için bozmamalısın. Belki bunun yerine sevdiklerinle bir araya geldiğin bir hafta sonu kaçamağı iyi bir başlangıç olabilir. Özellikle romantik anlamda bu durum seni güçlendirebilir. Geleceğin için ne istediğine karar verme zamanı geldi. Yalnız olmak mı istiyorsun, yoksa sevdiklerinle birlikte özgür olmak mı? Bu kararı verdiğinde nerede olacağını da bulacaksın. Yeniden hatırlatalım, karar vermek için doğru zamanda bu hafta sonu değil. İşte tam da bu noktada kafanı karıştıracak bazı fırsatlar da karşına çıkacak. Uluslararası bir projede yer alma fırsatı elde edebilirsin. Kariyerinde güçlü bir sıçrayış yaşamanı sağlayacak bu fırsat karşısında kendine yeni bir rota bile çizebilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün deyim yerindeyse güvenli bir liman arayışı içerisine girebilirsin. Sakin ve huzurlu kalabileceğin bir ortama ihtiyaç duy. Sevdiklerinle birlikte güzel bir hafta sonu geçirmeye odaklansan iyi edersin. Tartışmaların ve sorunların geride kaldığı huzurlu bir atmosfere ihtiyacın var.
İşte tam da bunu sağlamak için elini taşın altına koyabilirsin. Belki aile içindeki küslükleri bitirecek hamleyi yapabilirsin. Cesur bir adımla herkesi bir araya toplayabilir, günün sonunda mutluluğu ve huzuru herkesle paylaşabilirsin. Benzer bir şekilde bugünlerde iş hayatında da huzurun mimarı sen olacaksın. İş yerindeki sorunlara pratik çözümler bularak düzeni sağlayacaksın. Belki bugünlerde sosyal sorumluluk projelerine ve gönüllü vakıf işlerine de yönelebilirsin. Düzeni sağlayan ve güzellikleri bir araya getiren gücünü daha büyük organizasyonlar için ortaya çıkartabilirsin. Elinin değdiği her şeyi güzelleştireceksin. Bol şans. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.